Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere kendi yaptığım kraliyet domuzları destesiyle lig yolunda maçlar atacağım arkadaşlar. Bu desteği kendim yaptım. üç nokta bir iksir bedelli bir deste. Evrimli yarasa ve iskelet fıçısıyla yardırıyoruz abi bu desteği. Bizi tutan olmuyor. Tabi öfkeye de kraliyet domuzlarının üstüne attık mı geri kalan askerler savunuyor abi. Size şimdi göstereceğim. Bu deste gerçekten mükemmel iş yapıyor abi. Üçüncü ligdeyiz şu anda. Ona göre bayağı iş yapıyor. Rakip İtalyan dart attı. Biraz hızlı oynuyor demek ki. Kasırga attı abi. Sağ tarafa bir daha bir şey atacağım mı kanki? Şövalye atacağım sola. Rakip balon oynuyor olabilir. Bak şimdi taktiğe bak. Şimdi sol tarafa o bir şey atmak zorunda. Şimdi sağdan kraliyet domuzları öfkeye attık mı abi? Oraya şimdi hasarı görün. Oy, mega oynuyormuş. Biraz sıkıntı oldu. Mega'yı çıkarttıktan sonra bundan sonra yardıracağız abi. Yarasaları da attım. Mega'yı orada alabilirsek güzel olur. Güzel. Bir şey atmayacağım abi. Eğer yarasalar ölseydi o alev topuna daha fazla vurabilirdi. Şimdi eşitledik gibi iki kuleyi de aynı. Şimdi soldan gitmemiz lazım bizim. Sola bir iskelet fıçısı atayım. Mega yok elinde şu an. O yüzden kraliyet devini de atmak istiyorum bu arada. Havan attı. Havana direkt Mega'yı yolladım abi. Sola direkt kraliyet domuzları. Öfkeyi çakacağım abi. Hiç umurumda değil. Çaktım abi. Sağdan biraz hasar yiyeceğiz. Yiyelim, bir şey olmaz. Orta kuleyi uyandıramadı. Bak şimdi soldan ne biçim vurduk abi. Gerçekten bu desteği iş yapıyor. Elinde mega var şimdi. O megayı tutmamız lazım. Şövalyeyle falan tutacağımızı düşünüyorum ama. Diğer kartları da sağlam. Şimdi şövalyeyi oduncuya atacağım mecbur. Çünkü Mega'ya Kara Prens daha iyi iş yapıyor abi. Şimdi atağa çıkmasın diye iskelet fıçısını atıyorum sola. İksir harcasın biraz diye. Dart atar büyük ihtimalle. Dart atma, tamam. Sola Mega Minyon da atayım abi. Buz büyücüsünü alalım. Şimdi Kara Prens'i arkadan attım. Yarasaları önden attım bak şimdi. Mega'ya bir şey atmazsa o Mega oraya bir tane vurur. Hatta ikinciyi de vurdu. Sola aldık abi biz. Şimdi sağı şöyle bir tutabilir miyiz? Alev topu Mega'ya vurdurmasak iyiydi ama. Tamam, sıkıntı yok. Bir daha vurma lan. Onu da vurdu var ya. Neyse sağdan bir atağa çıkalım o zaman. Öfkeyi yapıştırdım abi. Elinde Mega'sı yok. O yüzden biraz rahat attım. Bak şimdi sağa ne biçim vuruyoruz. Buz şey vurduğunda Vurdu vurdu tamam. Sağ adam aldı. Sağa saldım zaten adama. Şimdi üçleme, üçlenmeyelim diye sola yapıştırdım abi. Sola öfkeye atsam alıyoruz zaten. Şöyle abi öfkeye atsam alıyorum. Sağ taraftan da vuruyoruz. Gerçekten yarasalar onu alırsa bu maçı kolayca alacağız abi. Şöyle şövalyeyi ortadan attım. İskelet fıçısına güveniyorum abi. Yarasalar da geliyor arkadan. Hadi lan. İskelet fıçısı sendeyiz abi. Kasırga attı. Güzel oynadı orayı. Şimdi bir Mega'yı çıkardığı an kraliyet domuzları öfke atsam ne olur abi? Mega'ya mı atacaksın? Tam Mega'ya atmadın. Biz daha hızlı alırız ama orayı. Ben sana söyleyeyim. Biz daha hızlı alırız abi. Bizimkiler vurur abi vurur. Mükemmel ya. Gerçekten efsane bir deste. Destenin efsaneliğini de gösterdim gerçekten. Rakip bile iyi oyun dedi gördünüz. Abi çok hızlı alıyoruz kuleyi. Rakip tutamıyor yani bu desteği. Şöyle bir daha göstereyim abi. Gerçekten kupa yolunda da iş yapar bu deste. Lig yolunda da iş yapar. Ben lig yolu oynuyorum bu aralar. O yüzden burada çektim. Evrimli yarasaları mutlaka yapın ama abi. Evrimli yarasa adamdır. Klanımızı göstereyim. Bazı arkadaşlar soruyor, gelmek isteyenler gelebilir. Karışık Hayat Y T. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.